Arkadaşlar bu oyundaki sıkıntılardan biri de gıda gelmiyor. Yani gıda gelmiyor derken gıda yetmiyor. Gıda yetmediği gibi demir de yetmiyor. Hani hero bulsan gıdan yetmez. Talent vereceksin, demirin yetmez. Biraz düzenli oynamanız gerekiyor. Ha, tabii bunun yanında bir şeyleri depolayabileceğiniz yerler var. Mesela şöyle göstereyim. Burada mesela şöyle yapıp daha sonra kullanmak için 600'lük bir gıdayı buraya saklayabilirsiniz. Geri alıp veya ben mesela askeri ve demiri burada saklıyorum. Şöyle demirimizi burada depolayabiliriz. Yine askeri aynı şekilde hem askeri hem gıdayı depoladım. Burası var. Başka tabi lazımsa da basıyorsunuz bomba saldırısını. Zaten binalar artık full, binamız kalmadı. Bu binaların hepsini olabileceği son seviyede. Bundan daha yukarı seviyede yapamıyoruz işte. O yüzden bir şeyler yapıyoruz işte, elimizdeki demirleri memirleri biriktiriyoruz yani. Lazım olur diye. Ha, hero'lar nasıl? Şöyle hero'ları da göstereyim. Sarı takımı böyle görebilirsiniz. Mor takımı. Gene mor takımında 5 yıldız kimler var? Grimble var. Domitia var. Mor takımım böyle. Yeşil takımım Frans'ın. Aslında şöyle yapsam daha güzel mi olacak? Dur bir görün şöyle de. 5 yıldızlar böyle. Francois'ler, kostümlü Azlar ve kostümlü Horgal var. Horgal'ı nerede bulamadım ki ya burada. Bu şekilde 4 yıldızlı ve 4 yıldızlarımız, 5 yıldızlı ikinci bir Vikan var, kasmaya gerek duymadım. O bakan 80 atmaya gerek yok. Kadilen diken de gerek yok bence. Leonidas zaten çok gereksiz bir hero. Böyle aşağı doğru inebiliriz. Bunlar en başta kastım hero'lar. Yani Huta falan. Eğer talentleyemeyecekseniz. İşte yani gereksiz hero'lar. Çok da önemli hero'lar değil. 60'ta bırakmak bile gereksiz. Bunlar da. Ha tabi bu arada oyunun 3 yıldız olmasına rağmen net en iyi hero'larından biri. Varsa talentleyip kullanmanız her türlü işinize yarar. Her türlü turnuvada işinizi görür. Bu da 3 yıldızların. Yine bunu da talentleyeceğim. Bu da kullanılır. Çok iyi hero. Burn'ler 2 tane her zaman iş yapıyor.
Sudri iki tane kastım. Bence çok iş yapar. Pixie çok iyi hero. İkinci bir Frost'um var. Kasmadım. İkinci Crumble'ım var. Böyle. Ha, şimdi şöyle savaştığım takımları gösterelim size. Şöyle göstereyim. Bu böyle genelde defans takımım. Bu şekilde kuruyorum. Ya da genelde daha güçlü olsun istersem, daha yıkılmasın demesini istiyorsam şöyle daha bir yıkılmaz oluyor takım. Şöyle yapıyorum. Savaşırken de sarı takımım böyle. Eğer Titan gireceksem bunun yerine tabii Çakal'la girmem lazım. Titan için böyle girmek çok daha mantıklı. Ama mor takımım da böyle. Tiburtus'ta defans kırıp böyle bir Titan girebilirsin. Yeşil takımım böyle Almur. Keşke 5 yıldızlı olsaydı. Herhalde oyunun en iyi hero'su olurdu. Evet, Melandor'un da kostümü yok bu arada. Keşke olsa. <laughs> Bu da Yeşil Titan'a girdiğim takım.